Herkese merhabalar. Bugün sizlere bizim jenerasyonun yakından tanıdığı karikatür kategorisinde ve kafe işletmeciliğinde ismini altın harflerle yazmış Sayın Sarkis Paçacı ile beraberiz. Merhabalar Sarkis Bey.
Merhaba.
Davetimi kabul edip evinizi bize açtığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Kumkapı'da doğdum, İstanbul'da. Aile Konya Ereğli kökenli. bin dokuz yüz elli yılında doğdum. O bölgede ilkokulu bitirdim. Kumkapı Balıkçılar Kilisesi var, onun yanındaki hı hı. İlkokulda bitirdim. Şimdi kapandı sonradan. Sonra Getronagan Lisesi'ne gönderdiler. Biraz olumsuz bir dönem aslında. <laughs> Kızlar falan yoktu sınıfta. Sınıf yani okulda o dönem.
Sadece erkeklerin lise, evet.
Erkek lisesiydi, biraz tophanedeydi ve varoş hayatı, gençliği yaşadık orada.
Evet. Bir kesim.
Sonra güzel sanatlara, o dönemde ama Getronagan'da Gırgır dergisi yayınlandı. O zaman Günaydın gazetesi çıkmıştı. Teknik olarak offset baskı falan.
Hı hı.
Onlar işte öyle bir karikatür dergisi denemelerine başladılar ve gençleri çağırdılar. Ben de lisede okuyordum.
Hmm.
Yanımdaki çocuk beni dürtüyordu devamlı. İşte çiz orada para kazanalım, ben yazayım sen çizersin falan.
Çiz.
<laughs> Para da veriyordu.
Çok güzel.
Öylelikle karikatüre başladım. Sonra da güzel sanatlara girdim.
Mimar Sinan Üniversitesi zannedersem.
Mimar Sinan Üniversitesi. O zaman üniversite değildi. Akademiydi. Güzel Sanatlar Akademisi'ydi.
Hı hı hı.
Çok güzel bir isimdir aslında.
Hı hı.
Üniversiteden daha güzel. Sonra üniversite oldu ve seramik bölümünde yüksek lisanstan mezun oldum. Sonra da askere gittim. Isparta'da yaptım.
Isparta'da.
Çok soğukmuş. Isparta ne güzel, çok sevindim. Ben doğuya gittim. <laughs> Dünyanın en soğuk yeriymiş. Grönland'dan daha soğuk. Yani ondan önce bir Fransa maceram oldu. Biraz süründüm falan Paris'te. Sonra ama saplantı devam etti. Tekrar Fransa'ya gittim.
Hı hı.
Tekrar yüksek lisans yapayım diye bir girişimde bulundum ama çok yanlış bir girişimmiş.
Size uymadığı için mi yanlış bir karardı diyorsunuz?
Yok yani üniversite, üniversite sistemini bilmiyordum Fransa'da.
Yoksa hı hı.
Sanat öğrencileri toplandık koridorda falan. İşte içeri gireceğiz, tezlerimizi sunacağız ve ön sunum yapacağız ve kabul edilecek ya da reddedilecek.
Reddedilecek.
Sonra da işte başlayacağız yani yüksek lisans eğitimine diye düşünüyorduk. Zaten güzel sanatlar öğrencileri hepsi acayip olur. Birisi kızlardan birisi mavi saçlı, birisi bir, bir acayip pantolonlu. <laughs> Ben de öyleydim yani yaklaşık olarak. Koridorda bekleşiyorduk. Biz sonra kapıyı açtılar, içeri girdik. Biz beklerken böyle üç tane mafya üyesi geldi sınıfa. Hı. Siyah gözlükler, ceketler falan. Üç erkek.
Bizi bayağı mahvettiler sözleriyle.
Hı hı.
Bayağı aşağıladılar.
Evet.
Sonra da getirin bakalım tezleri dediler. Biz götürdük falan. <laughs> Savurdular hepsini. <laughs> Yani yüzde yani biz elli kişiysek kırk beşini attılar. Tezlerimizi aşağıladılar ve çok kötü davrandılar. Ha dedim ben tamam. Burası
Siz o kırk beş kişinin içinde miydiniz, beş kişinin içinde miydiniz?
e, yok, beş kişi içinde değildi. Olamaz ki zaten. O beş kişi nasıl oldu belki onu da tahmin de olabilir o. Belki de bizim orada mafya vardır.
Hı hı.
Marsilya'da büyük mafya vardır.
Hı hı.
Ben de Aix-en-Provence'da yaşıyorum. Marsilya biraz yakın.
Evet.
Belki onların bir <laughs> öğretim görevlileri diye düşündüm. <laughs> Ama öyle değilmiş aslında. Fransızlar çok başta bir yok edici bir eylemde bulunuyor. Yarısını atıyor yani ilk giren üniversite öğrencilerinin.
Hı hı.
Sonra da vazgeçtik ve Almanya'ya taşındık. Biraz uzun geçiyorum ama.
Hı hı. Olsun. Çok güzel, çok keyifli.
Ha, Almanya.
Güzel anılar.
O sırada eşimle evlenmeye karar verdik. Yani kız arkadaşımla evlenmeye karar verdik. Almanya'ya taşınmaya falan gibi. İşte problemli yıllar aslında.
Hı hı.
Şimdikinde daha problemliydi Avrupa.
Hı hı.
Bir ülkeden başka bir ülkeye geçmek, ev bulmak, geçinmek böyle şeyler çok zordu.
Evet.
Şimdi de öyle gibi görünüyor ama o kadar değil. O kadar zor değil yani, onu söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ve üç oğlunuz oldu.
Zaman içinde üç oğlumuz oldu.
E, üç. Çok güzel. Peki İstanbul'a dönüşünüz?
İşte Almanya'da ben yerleşiktim.
Hı hı.
Ailem, evet, yani eşim gerçek Alman da ailesi.
Hı hı.
Köyde, köyde bir böyle atıl bir evleri vardı. Oraya biz de oraya yerleştik.
Hı hı.
Çünkü ev bulamadık. <clears throat> Evleneceğiz.
Hı hı.
<clears throat> Konsolosluğa gidiyoruz. <clears throat> Eviniz olmazsa evlenemezsiniz diyorlar.
Hı hı hı.
Yani daireniz olmazsa. <clears throat> Daire kiralamaya gittik Almanya özel olarak. Hiçbir yerde yok.
Hı hı.
Hiç imkansız yani.
Hangi şehirde?
Yeterli konut yok.
Hangi şehirde?
Köln'e yakın, yani babaannesinin köyde bir küçük bir şeyi vardı.
Hı hı.
Burada yaşayabilirsiniz dedi. Biz de oraya yerleştik köylülerle falan.
Evet, evet.
İnekler falan işte. <laughs> Sonra burada ama dergimiz vardı. Hıbır dergisini çıkarttık. Gırgır'dan ayrılıp. Bayağı iyiydi. Sonra tirajlar düşmeye başladı. Arkadaşlar her gün arıyor.
Hı.
Tiraj düşüyor, ne yapacağız, ne olacak, işte hep analizler falan. Sonra bıktım, dönmeye karar verdim.
Anladım, tamam.
Satışı düşüyordu derginin. Bütün dergiler biraz azalıyordu herhalde ama bizimkinin de bayağı alışkın değiliz biz.
Hı hı.
Çünkü Gırgır ekolünden geliyoruz ve yüksek havalı rakamlara alışkınız ve düşüyordu okuyucu.
Hı hı.
Çünkü şey vardı, Özal dönemiydi ve yenilikler başladı. Renkli dergiler falan başladı.
Evet, doğru.
Şu an çok güzel dergiler yayınlamaya başladı Türkiye'de. Bizimki artık saman kağıdı böyle zayıf teknoloji.
Evet.
Gençler oraya kaydı yani tahmin ediyorum. Sonra da dönmeye karar verdik. Yani dergi zayıflayınca çok büyük bir hata.
Hı hı.
Köyden buraya döndük yani.
İstanbul'a döndünüz. O zaman karikatürle tanışmanız lise yıllarındasınız.
Aslında buradaki konuyu yani Motive eden şey para tabii.
Tabii ki ama e,
Oğuz Aral bizim ustamızdı ve o bir kampanya başlattı. Gelen amatör çizerlere ya da yeni başlayanlara gerçekten para yazıyordu ve muhasebeden onu tahsil ediyordu. Yani bizim aldığımız harçlığın on misli falan oluyordu.
hı hı. Hı hı.
Yani
Sarkis Bey, ben bir şeyi merak ediyorum. E, lise yıllarında çizmeyi, tamam motivasyonunuz paraydı, bunu çok iyi anlayabiliyorum.
yok, benim motivasyonum değildi.
Pa-
Ben o arkadaşlarım.
Ben şunu merak ediyorum. Siz hayata hep çizerek e, başlamışsınız. E, bir doğal yetenek sizde varmış. E, ben onun e, kaynağını merak ediyorum. Bir yerde mi gördünüz? E, ya da kendi kendine olan bir şey miydi bu? Nereden e, Sarkis Paçacı'nın gözünden hayata karikatürle bakmak geldi? Nereden aklınıza geldi böyle bir şey? Ya da bilinç dışında mı gelişti bunlar?
<laughs> Karikatür o sanatın dallarından biri tabii.
Hı hı.
Ama çizerlik bizim herhalde ailede soyda olabilir. Yani babam mesela öyle ailede var yani öyle bir şey ama bir çok köylüler yani hiçbir şeyi yok.
Hı hı. Tabii ki. Ta- O, je- o dönemde.
Yani esnaf Kumkapı'daki anaokuluna beni gönderdiklerinde hiç gitmek istemedim.
Evet, evet.
<laughs> Neden bilmiyorum. Aslında çok da öyle okul karşıtıydım demek ki daha o zamanlar. <laughs> Hiç gitmek istemedim yani ağlıyordum, tepiniyordum falan. Sonra işte bir digim vardı. O dedi, bir şey sormuş mamama. Yani mamam getirmişti herhalde. Ben çırpınıyordum. Neyle ilgileniyor demiş. O da çiziyordu, resim çiziyor demiş.
Hı hı.
Bana kalem ve şey kağıt verdi. Boy, boya kalemleri falan.
Hı hı.
İşte sonra onları çizdim. Onlar işte çığlıklarla şaşırdılar falan. Bütün öğretmenler toplandılar. Sonra <clears throat> bana tutturdular şeyi, resmi. <clears throat> Bütün sınıfları gezdiriyorlar.
Hı hı.
Çocuklara işte ibret alın, bakın bir dahi var burada. Gösteriyor ama çocuklar hepsi gerizekalı yani. Bizim Kumkapı zaten gerizekalıydılar. Sümüklüler, gösteriyorsun, ağlayanlar, aptal aptal bakıyorlar. <laughs> Ama ben yine de çok ünlü oldum ya.
Doğru, doğru, doğru. Siz zaten anaokulunda ünlü olmuşsunuz. Biz doksanlarda e, tanıştık sizlerle.
Evet, o zaman desteklediler.
Aslında benim sizi tanımam e, doksan dört yılında zannedersem Naregatsi Kafe vasıtasıyla oldu. Tabii ki Gırgır'ı da okuyordum. Daha çok abimin öyle okuduğu hani dergilerdi. Ben de tabii ki okuyordum. Ama özellikle sizi, aa Sarkis Paçacı varmış dediğim dönem doksan dört yılında Naregatsi Taksim'de e, kafeniz. E, ben oradan çok, ben ve benim gibi birçok insanın etkilendiği gibi hem kafe hem objeleriniz var, e, hem de karikatürleriniz var. Yani üç farklı temanın bir arada bulunduğu e, bir kafe.
E, o dönemde böyle bir kafe kültürü yok. Aklımızdan dahi geçmez. Siz nereden etkilendiniz de böyle bir kafeyi e, açtınız? Ben çok merak ediyorum bunu.
Biz o zaman eşimle Fransa'da tanıştık. Orada yaşıyorduk. Daha normaldi, daha klasiktir şey Fransa, Fransız kültürü.
Hı hı.
Sonra Almanya'ya geçtik. Bazen büyük şehirlere gidiyorduk. Köln, Düsseldorf gibi. Daha entelektüel bir hayata başladık Almanya'da. Hem köyde yaşıyorduk hem de daha yani daha gelişmiştir Alman kültürü. Hem kafeler vardı, hem objeler vardı. Postmodernizmin dönemi o zaman. Hı hı. Komünizmin çöküşe geçtiği, postmodernizmin yükseldiği dönemler. Ve çizgi roman sanatı da gelişiyordu. Japonları görüyorduk biz. Çizgi roman mağazalarına çok gidiyorduk. Japon öğrenciler görüyorduk. Böyle aptal dergiler okuyorlardı. Siyah beyaz böyle çok çok kötü. Yerlere oturup okuyorlardı kızlar falan. Ya diyordum bunları niye okuyorlar bu kadar kötü dergileri? Sonra onlar milyonlarca satmaya başladı ve manga endüstrisi doğdu. Yani çok açıktık böyle dünyadaki kültürel gelişmelere. Sonra aniden Türkiye'ye dönünce çizgi roman dergisi yapmaya karar verdik. Buradan iki çizer arkadaşla beraber bayağı giriştik, tünelde bir yer tuttuk falan. Çok kaliteli basmak zorundaydık ve biraz tökezledik. Sonra Boyut Yayın Grubu diye bir grup vardı. O biraz albümler yaptı, üç dört tane. Fuarda falan şey yaptı. Yani çizgi romanın, modern çizgi romanı Türkiye'de geliştirmeye çalışıyordum ben. Aslında prodüksiyon yapıyorduk. İyi çizerler de vardı. Çok çalışıyorlardı. Çok az para kazanıyorduk falan. Mücadele ediyorduk. Çok sayıda dergi elimizde kaldı. Tokatlıyan'da bir yer kiralamıştım. Küçük bir şey, orada stüdyo gibi orada çalışıyorduk yani. Dergiler elimizde kaldı. Biz de hep böyle çok seviyoruz kafe işte gibi şeyler.
Evet.
Sonunda ben bunu aldım ve sokağa çıktım Beyoğlu'nda bir yer açacağım dedim ve dergileri de oraya koyacağım ve orası çizgi roman mağazası olacak diye bir proje geliştirdim. Emlakçı gördüm. Laurel Hardy gibi iki kişiydiler.
Hı hı.
Çok güzel bir yerim var gel dedi. Birinci katta böyle bir caminin karşısında.
Evet.
Ya dedim buraya kimse gelmez falan. Yok gelir dedi. Aslında o adam da <laughs> şey yaptı yani girişimci. Ama tabii o kendi şeyini düşünüyor.
Tabii.
İşini düşünüyor. Gerçekten tertemiz, hiç paramız yoktu çünkü. Tertemizdi. Bir, bir kira verdim ben. Bir aylık kirasını verdim, tuttum orayı. Dergileri de getirip koydum. Sonra eşimle düşündük ne yapabiliriz. Başladık.
Çok güzel.
En ucuz mobilyalar ya da en ucuz Türkiye'deki şeylerle. Müthiş bir maceraydı tabii. Yani o zaman Türkiye'nin gerçekten doğal ya da otantik olduğunu anlayabiliyoruz o zaman, o zamanın Türkiye'sini.
Şimdi her şey öyle markalar, moda falan filan.
Anladım. Ve güzel bir başarıya imza attınız. Belki de ilke imza attınız o dönemde. <clears throat> Bu kafe konseptinizle.
Tabii çizgi roman olarak, mağazası olarak ilkti.
Evet.
Sonra tabii bizim eğilimlerimiz olduğu için onlar hepsi eklendi. Hem vintage objeler oldu, hem kendimiz yaratıcı objeler yaptık.
Tabii ki. Evet.
Kafede öyle üç tane masa vardı yani kafe derken.
Evet, evet.
Ama insanlar hiç boş kalmadı ilk günden itibaren.
Evet.
Hep insanlar geliyordu ama bir şey alamıyorlardı. Pahalı şeyleri zaten alamıyorlardı.
Evet.
Sonra biz fark ettik ki bunlar en ucuz şeyleri ancak alabiliyorlar. Ama çay içiyorlar, kahve içiyorlar.
Hı hı, hı hı.
Mesela üç masadan <laughs> otuz masaya çık. Bir de tabii sanat galerisi gibiydi. Biz sergiler yapıyorduk. Mesela alternatif bir galeri gibiydik. Yani kendiliğinden o konsept oluştu. Bir fikir, direkt bir fikir olarak oluşmadı.
Sizin gibi karikatürle ilgilenen, yeni başlamak isteyenlere nereden başlamalarını önerirsiniz? Nasıl beslenmelerini, sanatlarını nasıl beslemeleri gerektiğini önerirsiniz?
Nasıl başlanabilir mesela? Birçok sanatlar öldüğü gibi karikatürde ölüyor gibi görünüyor aslında. Zamanı dolduruyor gibi görünüyor. Biraz şekil değiştirerek, biraz da doğru tabii. Dergiler yok. Gerçek karikatür sanatının doğuş zemini ortadan kalkıyor gibi. Dijital oluyor ama dijital başka bir yön.
Jenerasyon da değişti. Her şey dediğiniz gibi dijitalde olduğu için.
Yani mesela son olarak ben Karagözyan'da şeyleri, çocuklara karikatür atölyesi yapmıştık. Tabii az sayıda ama on kişiydiler diyelim ki. Ama hayal dünyaları müthiş. Yetişkinlerin değil. Yetişkinler Hanzo. Çocuklar müthiş yani.
Aslında biz büyüdükçe hayal gücümüzü biraz ketliyor muyuz? Hayatın gerçeğiyle karşılaşıp.
Kurumları korumaya çalışıyorsunuz diyeyim. Diyeyim ya da çalışıyorlar.
Evet, o da olur. Evet. <laughs>
Kurumları korumaya çalıştılar. Mesela ben fark ettim, çocuklar çiziyorlar, tamam, heyecanlılar, çok güzel.
Evet.
Coşmak istiyor çocuklar ama büyükler izin vermiyor. Öyle de denilebilir.
Doğru. Doğru. Ben çok teşekkür ediyorum bu sohbetimiz için.
Başarılar diliyorum size.
Ben de çok çok teşekkür ediyorum davetimi e, kabul ettiğiniz için. Evet, bugün ben çok keyif aldım. Ee, Sarkis Bey'in sohbeti eşliğinde eskilere gittim. Neler yaşadığımızı düşündüm. Güzel günlerdi. Evet, bir sonraki Alin'le İnsan ve Mekan programında görüşmek üzere.